Castle Media.
Evet mister Sandwich, önce reklamlar. Bu yayınlandığı gün tek kişilik şovum var Ankara'da Fate Stage and Coffee and her şeyde ve beklerim, güzel olacak. Artı Mart ayının şimdiden duyurmam gereken şovu da Birleşik Krallık ziyaretim. İlki Edinburgh'da olacak. Edinburgh da diyebiliyorlar. Buradan anlayabiliyoruz onu öyle demesinden. Özellikle bunlar Türkse ve değişik Edinburgh'lar diyorlarsa da eğlenceli oluyor ama Edinburgh'da Assembly, Roxy inanılmaz havalı isimler arka arkaya diye bir yer kesin bilmiyorum, hani orada saçma sapan bir yere de denk geliyor olabilir ama yine de havası var. Assembly olması, birleştirilen bir şey olması, Roxy olması. Sonra da yirmi iki Mart'ta Londra'daki ikinci evim Arcola Theatre'da sanatımı icra edeceğim. Stand-up sanatının güzide yepyeni şakalarımla. O yüzden İngiltere'ye yolu düşenleri, İngiltere'de yolu bitenleri hepsini beklerim. Show Türkçe olacak bu arada. İngilizce isterseniz ayrıca yapabiliyorum. Şimdi şöyle ki bu kurşunla ilgili çok benzetme var. Herhalde lazer o kadar pratiğe geçmediği için yani. Bıçak var, tabanca var ama lazer daha hani böyle adi suçlarda da kullanılacak kadar gündelik teknoloji olarak hayatımıza girmediğinden henüz. Lazer epilasyonda var, bilmem de var, var bir takım şeylerde. Uçak düşüreni de var ama henüz tabanca olarak olmadığı için kurşun benzetmesi çok oluyor. Tek kurşun mesela benim hayranlarım için kullandığım bir benzetme. Ve yani bana ilginç tipler olduğunu düşündürüyorlar her seferinde. İlginç bir ekip. Benim Fight Club dediğim bir ekip. Çok kalabalık değiller. Genelde tek geziyorlar falan gibi bir ekip. Benim tek kurşun dememin sebebi de hep o tip hareketler yapıyorlar. Ve bazen de çok işe yarıyor. Bazen de çok değişik olabiliyor. Mesela şöyle bir şey yaşandı Çanakkale'de. Şovdan sonraki gün gündüz yürüyorum meydana doğru ve böyle bir tane de ben yaşlarda herhalde bir kadın. Ufak da bir çocuğu var dört yaşında falan. Onun elinden tutuyordu. Beni gördü. Çocuğuna beni göstererek bak Deniz Alnıtemiz dedi. Deniz Alnıtemiz gelmiş dedi bu arada. Ben de buna çok güldüm. Çünkü mükemmel yabancılaşma şeyi. Yani bak Deniz Alnıtemiz olarak gösterilmek komik yani. Bir yandan da bak fil gibi gösterilmek gibi. Ama şu aralar yürürken başıma ilginç şeyler gelebiliyor. Mesela şöyle bir ekip gördüm. Almanlar ve Alman kurdu gezdiriyorlar. Yani daha önce hiç bir grup yani canlının aynı ırktan olduğundan emin olduğum bir an olmamıştı. Herkesin Alman olması. Hatta Alman kedisi niye yok diye düşündüm. Tabii ki bir yandan da kurt boğuyor çünkü ondan yok da. Yani bir Alman hayvan daha isterdi. Kartal da olamıyor. Fakat iyiydi yani. Bu da güzel bir andı. O yürümemi de ayrı ayrı böyle bir şunu düşündüm. Yani ben beni nasıl bulurdum? Ben beni dinler miydim? Dinlemezdim bu arada. Ve dinlemiyorum da yani.
O yüzden hani kendi lafımı dinlemiyorum gibi de anlaşılabilir. O manada da doğru. O yüzden de, e, dinlemezdim ya da nasıl bulurdum? Mesela Fatih Altaylı'nın bilmem nenin thumbnail'lar arasında oradan çıkmak zaten çok zor. Bir de böyle atasözlü olmaya başlamış. Fatih Altaylı'nın onu gördüm mesela böyle şey, işte at sahibine göre kişner vardı en son. Yani böyle direkt şey oluyorsun. Atasözünü biliyorsun zaten ve şey diyorsun, ha tamam bir at var, kim olabilir? Sahibi kim olabilir falan. Çünkü ona göre basacaksın yani birine giydiriliyor. Sahibine göre kişnediği için bir ata. Bu arada hiç ata bindiyse bunu söyleyen de saçma bir şey. Çünkü at zaten sana direkt o Matrix'teki bilmem ne gibi bağlanıyor. Sen o bacaklarla tutunca o oradaki ana damarlardan alması gereken tüm bilgiyi alıyor yüksek ihtimalle. Senin duygudaşın gibi bir şey oluyor yani. Sahibine göre kişnemesi zaten olayı. Seni de kendisine göre kişnetmesi diyelim hadi. At shaming olmasın. Ondan sonra, e, o yüzden de böyle bunların arasından çıkıp yine de işte girdin bunu dinledin. Olur yani, dinlenebilir aslında. Dinlenmeyecek bir şey kesinlikle değil. Ama bu şöyle bir şey yaşadım yine bu tek kurşunlardan biri. Maçka, mas, mas, Maçka mı? Maçka'nın oradan yürüyorum işte tam bu İTÜ'nün oradan. Karanlık, akşam ve böyle karşıdan da yani benim aslında tanıyabileceğim biraz böyle cazcı gibi bir tip geliyor. Böyle renk olarak da benden daha zenciye yakın bir insan geliyor. Ve böyle gözlüğü, işte afromsu saçı falan. Ben böyle ulan acaba ben bunu bir yerden tanıyorum da hatırlamıyorum mu oldum? Çünkü bana hatırlıyor musunuz Deniz Beyli girenlerin yüzde beş binini kesinlikle hatırlamıyorum. Ee, geçen gün hatta kardeşim bir şey hatırlattı. Öyle bir löpbeler, ha öyle miydi ya falan gibi şeyler hatırlamıyorum. Bizimkilerle bir lokantaya gitmişiz. İlk o lokantaya bizimkilerle gitmişiz falan gibi bir şey. Benim çok gittiğim bu madımak çorbası olan lokantaya ilk babamlarla gitmişiz gibi bir iddia. Onu olduğu gibi hatırlamıyorum. Dolayısıyla onları hatırlamıyorum. Hatta böyle bir e, geçen gün geçen gün diye bir oyuna gittim. Bayağı da güzel. Kerem'le Naz'ın oyunu. Herkesin oyunu bir yandan da içinde olan. Onun çıkışında da oradakilerden biri böyle beni tanıma hareketi yaptı. Ben o kadar beni tanımadığına eminim ki böyle geri çekildim. Arkamda duvar varmış. Duvarı tanımış olamayacağına göre gibi. Ondan sonra onu da mesela hatırlıyor muyum? Hatır, sadece o dinliyor mu? Onu da anlamadım. Ama bu adam böyle yaklaştı. İşte Deniz Alnıtemiz dedi. Evet dedim. Kralsın dedi ve böyle bir krallık. Sonra ben tek başıma yürümeye devam ettim. Güzeldi yani. Böyle bir ara sıra birisi sana böyle bir şey hatırlatıyor. Çocuğuna gösteriyor falan. Çok nadir hani ikinci bir çocuğuna gösteren yok, öyle düşünün. Sahnede anlattığım muhabbet vardı. O da doğruydu gerçekten. Böyle Kadıköy'de yürüyorum. Tek başıma bir sokakta. Ee, bir çift yiyişiyor.
Sağlam yiyişiyorlar ve şey, klasik bir çift Kadıköy'e göre. Bir kadın ve bir erkek. Ee, ve çocuk beni gördü göz ucuyla. Yani biri geliyor diye herhalde irkilip bir o birinin ben olduğunu anlayınca şaşırıp aa Deniz Alnıtemiz dedi öpüşmeyi bırakıp. Ben de buna çok gülmüştüm. Böyle e, ne, ne diyeceğim mesela, hani gençler afiyet olsun diyemezsin. Hani buyurun beraber olsun olamaz. Ben şey diye düşünmüştüm. Aslında çocuk, ben o öpüşmeyi bozabilecek kadar ünlü olmadığımı düşünmüştüm. O yüzden de öpüşme hakkını kaybetti. Ben öpüşmeye devam etmeliyim çocuğun kaldığı yerden. Çocuk da benim kaldığım yerden yürümeye devam etmeli gibi bir fikrim vardı. Bunu hatta sahnede biraz daha uzatarak anlatıyorum. Konu Mesut Süre'ye geliyor falan gibi şeyler var. Yine sahnede anlattığım kurşunla alakalı şeylerden biri de bu Hasan Tahsin ilk kurşunu atan. Birinin ilk kurşunu attığının bu kadar net hatırlanıyor olması bir kere e, bana hep komik gelmişti. Çünkü hatırlayanların e, iddiası gibiydi. E, birileri onu öyle hatırlamaya devam ettiği için Hasan da hani sonsuza kadar ilk kurşunu attığı anda takılı kalmış gibi bir karakter ya. Yani benim için öyleydi en azından. Ama çok önemli bir şey ilk kurşunu ki yani normalde ilk bir kurşun atılacaksa ilk atması gereken adam da değil anladığım kadarıyla. Gazeteci bilmem ne, hani biraz da top ona yuvarlanmış. Bu benim yıllar içinde hep aklıma gelen, her seferinde de yaşıma ve oradaki kurşun bilgime göre farklı yorumladığım bir şey, tamam mı? Böyle ilk ama bana komik gelen şuydu. Yani ilk kurşun evet başlatmış ama bitiren son kurşunu atmak daha cool olabilir, daha havalı olabilir diye. Sonra onun da bir anıtı var, onu da gördüm. Son kurşun atı-, atılması da bir olaymış hakikaten ama hani şey iyi geliyordu bana. Böyle bir kavga gürültü var. Ondan sonra biri çıkıyor böyle tak sıkıyor, dağılın lan diyor gibi yani son kurşun. Sonra Hasan Tahsin'i kurşun almaya göndermiştim. Çünkü Hasan hani sürekli kurşun atan bir insan değilse kurşun almaya gitmiştir. Ve böyle şeyi hayal ediyordum. O yani olay patlamak üzere ama kıvılcım ateşlenmiyor. Hasan bunu görüyor ve hemen kurşun alması lazım. Aslında bir ilk kurşunla bunu çözebileceğini düşünüyor. Tamam mı? Gidiyor kurşuncuya, diyor ki işte kurşun alacaktım. Tabii işte kaç tane? Bir tane falan. Niye işte diyor yani ilk kurşun atmam lazım. Hani ben size bunu getireyim sonra diyor ilk kurşunu atıp. Adam diyor ki sen ilk kurşunu, her şeyi başlatan kurşunu attıktan sonra yani bir sürü şey olacağı için sen o parayı getiremezsin gibilerinden. Sonra ödünç almayı, ödünç mü alıyordu bir şeyler hatırlamıyorum. Böyle bir uzattığım bir hikaye vardı. Hmm. Hasan da geliyordu o kurşun, kurşunu dan diye atıyordu. Sonra şeyi düşünmeye başladım yıllar içinde.
Eee, ilk kurşunu atmak iyi bir şey ya bir yandan da. Hani ilkler özeldirden de. Yani o kurşunun unutamayacağı insan Hasan Tahsin bir yandan da. Kurşunun, e, filizlenmesini sağlayan, çiçeğini açtıran bir insan Hasan Tahsin. O yüzden de, e, bu da güzel bir olay belli ki kurşunlar ve Hasan Tahsinler adına. O yüzden başka insanlar da ilk kurşunu atmaya çalışmış olabilir mi diye düşündüm. Yani bunu tabii ki Hasan tek görmedi ama insanlar bir romantik bakış açısıyla ya da benim naifliğimle diyeyim, herkes tabii ki her şeyi yoluna koyacak olan ya da milli mücadeleyi başlatacak olan ilk kurşunu atmak ister diye düşünüyor insan. Öyle, ya da düşünmeli, istemeli diye düşünüyor. O yüzden de böyle şey gibi de düşünmek mümkün. Böyle, e, bir sürü insan o sırada silahına mermi koyan, unutan, o anda kuran ve herkes böyle tam sıkmaya çalışırken Hasan çat diye belki çok hızlı silah çekiyordu. E, ve herkes de emin oluyor. Yani bir yandan da öyle bir sistem. Herkes görüyor, evet Hasan'dır diyorlar. E, Tahsin'dir diyorlar ve, e, yani onun bu payı almasında kimse bir sakınca görmüyor gibi. Sonra şeyi düşündükçe şunu fark etmeye başladım. Daha doğrusu hayat geçtikçe, e, ilk kurşunu atmanın niye bu kadar önemli olduğunu anladım. Çünkü ilk kurşunu kimse atmak istemiyor aslında. Yani o kurşunun atılması gerektiğini birileri görüyor. E, fakat o topun üstünden atlıyorlar. Benden sonraki yapıştırsın ona diye. Bu böyle, e, mevzular için de böyle işte. Hem dünyevi şeyler için böyle, hem daha, e, gündelik olan ama bütün hayatımızı kapsayan, işte siyasi şeyler, e, salgınlar, işte küresel olan her şey. Ve böyle, e, o da yani küreselin bileğini bükmek de çok zor olduğu için tek başına bir takım şeyleri fark etsem bile o konudaki, e, rabarba, o konunun konuşulma biçimi, e, seni direkt taca çıkarıyor işte. Popüler olmayan fikirlerim diye düşündüğüm bir sürü fikrim var ve böyle, e, bunu bir Midas'ın kulakları gibi düşünmeye çalışsam da o reflekse, yani o refleks bir şekilde içine işlemiş bir şey ve, e, bazen de başının belası olabilecek bir şey. Çünkü seni bir yerden sıkan tutan bir şey haline gelebilir. Onu insan görüyor biraz da. Çünkü, e, böyle bir kimse artık bunu böyle düşünmemeye başladı. Biz sonuçta, e, bura mevzunun döndüğü yer, her şeyin tartışıldığı, aman efendim dendiği, öyle olmaz, asıl böyle olur dendiği ya da bu konudaki fikirlerin artık hani niye öyle olduğunu bir videoyla arkadaşımıza yolla-, yolladığımız ya da paylaşılan, anladığımız, yani bu konuda bir şey okumadığımız belki de izlediğimiz bir şey çok uzun süredir ve, e, orada da insanlar gerçek hallerindeler. Mevzu da orada dönüyor. Her şey orada dönüyor. İşte buna sosyal medya diyebilirsin. YouTube diye ben hani kestirip atıyorum.
Eee, ve kurgu bir şey yok diye düşünüyoruz. O insanların gerçeklik seviyeleri onun geri kalan kısmını kurgu kılıyor. Yani herkes yüzde yüz gerçek olamayacağından. Eee, bazen bu insanların atıyorum televizyon yüzü görmüş tiplerse zaten o aşınmayı yaşıyorlar ve belli bir oranda biz onların gerçekliğini ve değilliğini biliyoruz. Neden bahsedip bahsedemeyeceklerini, yani limitlerinin ne olduğunu. Ve bu bir karakter yaratıyor ama bu böyle suni bir karakter yaratıyor. Normal canlılar bu şekilde oluşmuyorlar diye düşünüyorum ya da bu şekilde var olmaya devam etmiyorlar diye. Eee, bu mesela o yüzden de kurgu yapmayı daha benim için şey kılıyor. Eee, cazip kılıyor. Yani kurgu olsa ya da bunu kur-, buna kurgu gibi yaklaşmak. Eee, o zaman da istediğin kadar gerçekçi ol yani bir narratif olarak yine de şey olmamış oluyor. Eee, yani o senin kurgu imkanını arttıran bir şey gibi oluyor. Çok mu karıştırarak anlattım bilmiyorum ama. Ve bu da yani kurşuna gelecek olursak tekrar buradan. Benim yıllar içinde fark ettiğim bir şey. O kurşunu kimsenin atmadığını e, işte sosyal medyada da görebiliyorsun. Ya da artık belki o kurşun atılsa da e, o, onun ne olduğunu bilmiyoruz. Yani artık o bir fikir değil belli ki. E, çünkü paylaşılarak artık insanların hayatını değiştirebilecek, bu gidişe dur diyebilecek bütün fikirler hali hazırda söylenmiş ve ortada aslında. O yüzden de birisinin çözülmesini, çözmesini beklediğimiz bir durum yok. Yani niye bunlar böyle, niye şunlar şöyle, birazcık araştırın. Hakikaten yani dünyanın düzeni neymiş atıyorum. Öyle miymiş, böyle miymiş? Bütün e, manyakça e, işte teorileri, komplosundan bilmem nesine, en gerçeğinden falanına böyle bir iki üç ayda zaten videosal olarak tüketmek mümkün. Ve kendiniz karar verebilirsiniz. Ee, hakikaten onlar niye öyleymiş? Küresel ısınma öyle mi oluyormuş? Elektrik daha mı iyiymiş? Savaş çıkacak mıymış, çıkmayacak mıymış? Çok aslında karmaşık bir şey yok bir yandan. Sadece e, bunu değiştirmek isteyen kimse yok. Ya da böyle öyle gözüken her şey bunun içinde. Yani kendi içinde bir eyyam. Şu aralar mesela Assange'ın davası var. Aslında e, Galileo'msu bir şey yani ona. Dünya döndü dedi diye e, adamı adamı bitirdiler gerçekten. Ve aslında hepimizin eğer küresel bir canavarla boğuşuyorsak, artık bu böyle bir milli mahalli şey olmadıysa, kişilerle küresel arasındaysa, O zaman en fazla sahip çıkmamız gereken adam aslında bütün o duyar kasan herkes için ilk sırada olmalı yani. Araya sürekli bir Assange atmalılar, öyle söyleyeyim yani. Bir Filistin, bir Assange, bir işte Kandil, bir Assange, bir belki yani her şeyin arasına işte neyse L G B T olabilir, başka belediye, siyaset, o tip şeyler olabilir. Atatürk tabii ki yani. Onların arasına Assange falan sıkıştırılır yani. Sıkıntı olmaz. Bir yandan da öyle bir dava. Bayağı önemli aslında. Ee, ama bir yandan da bayağı önemli değil herhalde, bilmiyorum. Sonuçta bu komik bir şey. Ee, ilk kurşunu kimsenin atmaması. Ben yıllar içinde Hasan Tahsin'in niye çok önemli bir adam olduğunu anladım. Ee, ve neden daha çok Hasan Tahsin'e ihtiyaç olduğunu. Ve tabii ki Hasan Tahsin olmak ister miydim, istemez miydim? Bu tabii ilk kurşunu attıktan sonra Hasan Tahsin'in yaşadıklarını araştırmış olsaydım buna daha iyi bir cevap verebilirdim ama onu bilmiyorum yani. Hasan oradan sonra ilk kurşunu atmanın rahatlığıyla bir after'ına mı gitti mesela onun yani hani böyle bir her şey başladı ama Hasan'a dediler ki abi sen zaten hani üstüne düşenin çok fazlasını yaptın. İstersen biraz dinlen, biz çünkü sadece ilk değil, e, yani biz ilki atamıyorduk ama ikinci ve üçüncü oradan sonra yani yüze kadar, bine kadar çok rahat sıkabilecek insanlarız. Sen bundan sonra takıl. İstiyorsan bir süre sonra ya da bir safa, yani bir üst safhanın ilk kurşunu ya da son kurşunu, ya böyle tek kurşunluk iş olursa biz seni her türlü rahatsız ederiz. Çok istiyorsan gel ama hani sıkıntı olabilir. Düzenli kurşun sıkan bir insan olmadığın için e, sıkıntı yaşayabilirsin demiş olabilirler yani. Öyle olsa evet o zaman olur. Tabii Hasan sorumluluğu gereği yok ya ben ne de sizinle gelmek istiyorum diyebilirdi. Belki bir yani savaş muhabiri olabilirdi. Öyle bir şekilde olabilirdi. Ee, ama yani o yüzden ben hmm, ilk kurşun falan evet yani genel olarak kurşun sıkmayı sevebileceğimi zannetmiyorum. Ee, yani ateş ettim birkaç kere hayatımda askerde bilmem de ama şey yani böyle da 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 gibi bir şey olmadı da ya anladım mekanizma, prensip, evet biliyorum yani. Ee, sadece biraz böyle kuvvet olarak sahip olmak için bana bir sert bir şeymiş gibi geldi. Ve cezbedici de olabilirmiş gibi geldi yani böyle. O yüzden de hiç gerek yok öyle bir e, cazibeyi hayata katmaya. Bu bir e, şey olarak da e, mümkün bence bir e, hayat bakışı olarak da, hayata bakış olarak da hep ekstra e, insanın insanda bağımlılık yaratacak şey katmamak. Yani atıyorum içki içiyorsun akşamdan akşama mükemmel. Aynı anda kumar oynama çünkü hem içki kumar zor olabilir gibi. Biri birini patlatabilir gibi. Yani işte bu bilgisayar oyunları da bir bağımlılık. Yani bağımlılık olarak nitelendirilen her şey ki her şey bu arada.
Yani bizim tükettiğimiz, iletişimde olduğumuz her şey tamamen yani futbol, bahis oynasan da oynamasan da sana verilen o içeriğin algoritması işte, e, o öyle mi oluyor acaba dedirttiğinde seni bastırtmaya çalışması falan kendinde. O yüzden hep bu var, bu dinamik var, bu çok uzun süredir var. Bundan bir çıkış yok. Ekstra eklememek iyi. Ben mesela kumar o yüzden, o yüzden değil de kumar hiç oynamadım ve yani, e, bir kere, bir kere o böyle makineye bilmem ne attım ama benim için şey gibiydi yani. Ve ondan sonra abi üç saat kalkamadım gibi bir şey olmadı. Daha da yabancılaştıran bir şeydi. Yoksa öyle bir Casino Royale gittim, rulete elimdeki boncuğu fırlattım gibi şeyler yaşanmadı yani tabii ki. Ee, ama bana hiç olacak iş değil. Kumarda kazanacak ya da kaybedecek kadar hiç ekstra param olmadı yani. Öyle bir şeyin sorumluluğuyla hiç yaşayabileceğimi zannetmiyorum. Ee, bana saçma geliyor. Yani böyle bir sofuda harcanabilecek kadar kumar ol, e, sıfır kumarım var. Yani, hani bir sofu bir insan benim bu kumar ilgisizliğimi çok daha iyi kullanabilirdi. Belki hani kumarla ilgilenmek isteyen ama kendini bastıran bir sofu insanı ben o kendini bastırmasından çok rahat iki sofuyu falan kurtarabilecek kadar az ilgilendiğim bir durum. Yoksa arkadaş arasında bilmem ne King Ming oynanmıştır, onları saymıyorum. Ama okey mesela asla. Ee, bu işten para kazanan arkadaşlarım da oldu. Nereye bağlayacağımı unuttum ama çok güzel bir Garry Shandling şakası var hep aklıma gelen. Ee, onun special'ının başında böyle e, Las Vegas'ta çekiliyor. Ve Las Vegas'ı gündüz çekiyorlar ilk başta. Yani açılışta biz orayı hep gece gördüğümüz, bilmem kaç milyon ışıkla aydınlatılırken gördüğümüz yeri gündüz görüyoruz. Ve Garry Shandling'in anlatımıyla o da diyor ki işte Las Vegas bilmem kaç milyon ampul var, keşke gündüz gelmeseydik diye başlıyor. Sonra da işte kasinoya giriyor, rulet dönerken diyor ki kameraya dönüp işte bir arkadaşım bana yüz dolar verdi oynamam için. Onu oynayayım falan gibi bir şey. Onu böyle bir rakam söylüyor, yüz doları koyuyor. Çat geliyor para. Böyle geride böyle yakalanmış gibi oluyor. Dönüyor kameraya şey diyor işte. Şimdi de onun yüz dolarını oynayayım gibi bir şey. Bana çok komik geliyor. İğrenç anlattım ama bu da e, orijinali komik. Garry Shandling deyip e, eski video izlemeye alerjiniz yoksa bakılabilecek bir şey. Evet, bir yere bağlayamadım. Kurşunlar havada uçuştu gibi oldu.